Bir gel. Kesmedim.
Kestin.
Hayır, kenarları pisti. Ve orada şu an kullanılacak bütün her çarpım tablosu yazıyor Eflin.
Kestin. Kestin. Hayır, kestin.
Tamam, burada neyi göremiyorsun bana söyle.
Beşleri göremiyorum.
Beşler. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız? Masamı düzenleyeceğiz ve organize edeceğiz. Ve toplayacağız ve temizleyeceğiz. Arkamda lavişkom uyuyor. Ben temizlik yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle demek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki 15 tatil sürecine girdik ve bu süreçte tabii ki ödevlerimiz de var, eğlenmek de var, gezmek de var. Üstelik çoğu şu an il ve ilçede kar yağışı var. Bizim de burada kar yağıyor şu anda. Gerçekten o yönden de çok mutluyum. Şimdi biraz ne yapacağımızdan bahsedeyim. Bu videonun içeriğinden bahsedeyim. Daha sonra gelecek videoların içeriklerinden bahsedeyim. Arkadaşlar ilk öncelikle masamı boşaltacağız. Şu iki çekmecemi de kitaplarımın bulunduğu çekmeceyi çok ellemeyeceğim. Çünkü orayı zaten düzenleyeli çok olmadı. Orayı silmeyeceğim. Onun dışında şu gördüğünüz üst kısmı full boşaltacağız, sileceğiz, temizleyeceğiz. Hani gerek olmayan, lüzumu olmayan şeyleri atacağız. Atacağız derken mesela kağıt çöpü olur. Ya da işte bozulmuş, kullanılmayacak bir şey olur. Onları atacağız. Yani bu masayı sizinle beraber bu videoda baştan hem temizleyeceğiz hem de organize edeceğiz. Ve arkadaşlar bu videodan sonra da ne yapacağım? 15 tatil için plan hazırlayacağım. Ders çalışma planı, programı pardon. Şimdi o kağıtları o yüzden kenara aldım. Bir sonraki videom bu olacak. Ders çalışma videoları falan da yayınlayacağım arkadaşlar. O yüzden beni takipte kalın. Ve videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse çok boş yaptık. Bir an önce hemen başlamak istiyorum. İlk önce oturularak yapılan işleri yapalım. Bu benim özet defterim. Buraya böyle bir dersi çalışırken önce mesela kimya yazıyorum. Ondan sonra kimyada mesela o gün hangi konuyu çalışıyorsam buraya kısaca bir özet çıkartıp daha sonra test çözüyorum. Bence bu çok mantıklı ve verimli bir şey. Bu bize lazım olan bir şey arkadaşlar. Laviş bir <laughs> hareket etti. Bu defter ne defteri bakalım arkadaşlar. Burada da tekrarlar var. Ve bu deftere benim şu anda ihtiyacım yok. O yüzden bu defteri kenara koyacağım. Masamda dediğim gibi bu şeyde lüzumu olmayan şeyleri çıkartacağız.
Hayır, ben kitap okumayayım.
Eflin video çekiyor. Beni görüyor mu şu an kamera, bir baksana.
Kızım kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Eflin içinde bir tane kitap bulalım.
Hayır, kitap okumayacağım.
Ödev mi yapacağım? Baksana Tuana'ya maşallah. <laughs> Tuana sanırım çalışma masasını hazırlıyor.
Evet, çalışma masamı düzenliyorum. 15 tatil için.
Aferin kızıma.
Sağ ol babacığım.
Eflin sana da iyi dersler şimdiden babam.
Ödevlerimi bilmiyorum ki, telefonumdan bakmam gerek annemin.
Tamam.
Şimdi test kitaplarımı da kenara koyuyorum. Bu test kitaplarını da aşağıya yerleştirmek üzere kaldırdım. Eflin, bu defteri alır mısın? Bu defter senin de.
Eflin tamam diyor.
Ben koydum. Arkadaşlar bu arada masamın üstü o kadar pislenmiş ki size anlatamam yani. Gözünüzle görmeniz lazım ancak. Şimdi masamızı boşaltacağız. Organizerimi temizleyeceğim. Organizerimi temizlemek için şöyle bir yön izleyeceğim arkadaşlar. Kullandığım, Eflin'cim yapma, kullandığım kalemleri şu anda bir kalem kutuya ayırıyorum. Daha sonra masamı temizledikten ve pisliklerden arındırdıktan sonra geri yerleştireceğim. Bir şey düştü. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kalem var. Bu kalemi artık Tahtalıköy'e uğurluyoruz. Neden? Bunun Lavinia kapağını kaybetti ve bu kalem yaklaşık böyle bir aydır kaldı ve şu an şöyle göstereyim. Yazmıyor. O yüzden Tahtalıköy'e uğurlandı şu an. Uğurlandı. Bunun içinde kullanılmayacak bir şey var mı? Neden iki tane makas olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Eflin'cim al. Bana bir makas yeterli olacaktır. Bu arada şey diyorsunuz, bu masa toplama videolarının altına bazen bütün yayıntılarını ve pisliklerini Eflin masasına atıyorsun diyorsunuz.
Evet doğru.
Hayır, böyle bir şey doğru değil.
Evet doğru. Öyle bir şey doğru.
<laughs> Eflin'e bakmayın, böyle bir şey doğru değil.
Öyle. Doğru söylüyorsunuz. Bin hak.
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Var.
Sadece masamda iki tane olan şeylerden bazılarını Eflin'e de veriyorum.
Hayır. Vermiyorsun, atıyorsun.
Çünkü almıyorsun.
Çünkü istemiyorum, sana
Öyle bir dünya yok.
Var.
Burada maalesef ucu kırılıp Tahtalıköy'e uğurladığımız bir stabilo var. Kullanamayacağım şeyleri artık atmamın zamanı geldi. Çünkü ben hep böyle atmaya kıyamıyordum. Ne olursa olsun. Ama artık yapacak bir şey yok. Kullanım dışı olan şeyleri birazcık masamdan artık çıkarmam gerekiyor. Çünkü yoksa aşırı alan kaplıyorlar. Ve bu da beni aşırı rahatsız ediyor arkadaşlar. Şimdi bu kalem kutu tekrar masama konacak kalemlerin kutusu. Şu da zaten konuluyor masama tekrardan.
Bu organizeri şimdilik bir kenara alıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunun detaylı temizliğini yapacağım. Şöyle içine bunları koyalım. Bunu o yüzden temizlik yapılmak üzere yere alıyorum. Sonra bu arada şu kalemle ucu yeni aldım. Faber-Castell ikisi de. Bunları da kenara koyuyoruz tabii ki. Sonra şu eski tekrarlarımı sökebiliriz. Bunların yerine artık yenisi gelecek. Bir bakın Eflin benim masama eşyalarını koyuyor. Daha sonra abla sen benim masama attırıyorsun. Abla şöyle yapıyorsun, abla böyle yapıyorsun. Öyle bir dünya yok. Bu kalem yazmıyor. Bu kalem kapağı yok sanırım, kayıp. Bu kalemin ucu yok. Yani arkadaşlar benim bazı malzemelerim neden böyle? Bu da Eflin kalemi. Ben artık ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım. Şimdi bu poşeti bir kenara koyuyoruz. Mesela bu da Eflin squishy'si arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sonra benim masama attırıyorsun abla. Bana böyle yapıyorsun abla. Bana şöyle yapıyorsun abla. Bakın gördünüz mü Eflin? Allah sesi geldi. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ne oldu? Benim fikrim yok. Not defterim ve şeffaf bir dosya. Şeffaf dosya her zaman lazım olan bir şey. Bu da tatlış mı tatlış bardağım. Ne oldu?
Niye çarpım damlamı gezdi?
Kesmedim ki.
Kestin.
Yarın yenisini çıkartacağız.
Hayır.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Hayır.
Arkadaşlar kavga. Eflin bir gel. Kesmedim.
Kestin.
Hayır kenarları pisti. Ve orada şu an kullanılacak bütün her çarpım tablosu yazıyor Eflin.
Kestin. Kestin. Hayır. Kestin.
Tamam burada neyi göremiyorsun bana söyle.
Beşleri göremiyorum.
Beşler zaten yoktu. Sıfırları falan kendin eklemiştin.
Vardı.
Eflin'cim şu an atıyorsun.
Hayır vardı. Vardı.
Tamam ben yarın kırtasiyeye çıkıp senin için çıkarttıracağım videoma.
Bana ne?
Ne demek bana ne ya?
Hayır.
Devam edelim biz arkadaşlarım.
Ben de senin kalklı bir şeyini kesmezsem. Aa, buldum ne keseceğimi. Sen okuldayken keserim ben.
Canım 15 gün okul yok bebeğim.
Tamam o zaman sen de. Neyse çok daha
Ha ha. Burada arkadaşlar TY oyuncağım var. Daha sonra stickerlar vesaire bilmem ne falan pislik. Şimdi bunu ben yaptım. Koyacağız. Eflin bana sinirli. Bana ne sinirli olursa olsun, Allah Allah.
Bu ne bu? Bu benim denememmiş. Bunu kenara koyalım. Sonra anneme falan lazım olur. Şunları geri burası sticker yerimize şimdilik. Bunu atabiliriz. Şunu bir şimdilik kenara alıyorum. Burada mum var. Neden burada? Bilmiyorum. Cüzdanım var. Cüzdanım şimdilik yukarı. At. Neden böyle bir şey? Aa, bir şey mi? Yo. Bu Eflin'in arkadaşlar. Yani benim masam niye %90'ı, bakın bu da Eflin'in. Oh ya Rabbi şükür ya. Post-it'imi kenara koyuyoruz. Lavinia bile, çocuğum bile olan bu da Eflin. Normalde bu kağıtlar da Eflin. Sonra Tuana abla sen neden kızdın? Tuana abla sen neden Eflin'e bağırıyorsun? Bağırırım, çağırırım. Çünkü bu benim şu anda bu manzara karşısındaki en doğal hakkım arkadaşlar. Bunun böyle bir şey olur mu ya? Şimdi bu arada her şeyi de Lavinia'nın yanına attırdık. Bir tane daha sticker seti. Yavrumun şöyle Money Club kartını ben ne yapayım? Masamdan tabii ki dışarı. Şimdi ilk öncelikle burayı silsek mi? Full mu boşaltsak burayı? Bunlar da masada körüm olacak. Beloş'un doğum gününden. Flamingolu şeyler. Bunu ben bir şey için kullanacağım arkadaşlar. Buna hiç gerek yok. Masamda yer yok şu an böyle bir şeye. Şunu ben kenara koyacağım. Bu lazım olabilecek bir şeyken bu çok lazım olabilecek bir şey. Masamda yeri var. Bunun içine kalemlerimizi koyabiliriz. Bu zaten Staedtler'in kalem setinden, hani Staedtler'in kalem seti ondan çıktı. Oha, ne olmuş buna? Anne beni nereye götürmüyorsunuz?
Eflin şey çıkartacağız.
Ne?
Çarpım tablosu çıkartacağız. Görünüyor mu arkadaşlar?
Beni götüreceksen kameraya like yap, götürmeyeceksen dislike yap.
Görebiliyorlar mı?
Lavi'ye çeksene benim kapağımı çek. Arkadaşlar Laviş de yakında masa temizleyecek değil mi Lavişko? Değil mi anneciğim? Oh bebek. Ben de şimdi biraz daha şu kuruma işlemini hızlandırabilmek adına havlu bir kağıt yardımıyla kuruluyorum. Laviş de eşlik ediyor bana. Gerçekten biliyorsunuz ki <laughs> ben böyle pis pis takılıyorum. Ondan sonra bir anda böyle dip bucak temizlik yapıyorum. Yapıyorum pardon. Yapılıyorum ne ya? Şu anda masam gerçekten tertemiz oldu. Bembeyaz oldu. Şimdi size yani gördüğünüz gibi yepyeni lavişkom da orada bana bakıyor. Ay ay ay. Annesinin balı. Oh. Neden bir de kuruladım hızlıca? Lavişkom oradaydı, gözü buradaydı. Kimyasallar zarar vermesin diye. <laughs> Kokluyor şu an. Oh annesinin balı, balı balı temiz çocuğu, temiz çocuğu. Yavrum. Annem. Dur. Dur anneciğim. Dur anneciğim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir 5 saniye hemen şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Mola bitti. <laughs> Devam. Hemen ne yapıyoruz? İlk öncelikle mumlarımı yerleştirmek istiyorum. Çünkü şu hayatta en sevdiğim şeylerden biri de benimle mum tabii ki. Buraya mı koysak mumları? Mumları buraya mı koysak acaba? Bir bakalım mumlar burada nasıl olacak.
Bakayım hemen arkadaşlar. Mumlarımız orada kalsın. Yavrucaklarım, cancağızlarım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Kalemlerimizi ayarlayalım ilk öncelikle. Kalem için şöyle bir şey kullanmak istiyorum. Burası var. Bir de işte yetmezse o şeffaf kabımız falan da var. Kalemlerimizi çıkardık. Bir buraya ilk öncelikle Tombow Twin tonları koymak istiyorum. Bunlar tam tahmin buraya birazcık az geldiler. Şuradan bir bakalım. Burada da birkaç zebramız var. Zebralar. Orada da zebra var aşağıda da. Zebralar için kullanabiliriz bir de. Şuradan çıkartalım. Tüm zebraları. Var mı başka? Sanırım yok. Bir de şurada var. Hemen alalım. Bir yandan Levişko'yu kontrol ediyorum. Herhangi bir zararlı bir harekette bulunmasın. Kendine zarar verecek bir şey, bir harekette bulunmasın diye. Evet, bu şu an bence gayet güzel oldu. Ben bu arada organizer olarak bardak kullanmayı aşırı seviyorum arkadaşlar. Aşırı bayağı seviyorum. Aa, bir dakika. Benim kalem kutum neredeydi? Kalem kutumda benim gerçekten güzel kalemlerim var. Midliner'larım var. En önemlisi midliner'larım var benim kalem kutumda arkadaşlarım. Bu midliner'lara gerçekten tek kelimeyle aşığım. Aşırı bayağı çok seviyorum. Benim için çok love kalemler. Çok beğeniyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Insta'da falan ünlü meşhur kalemlerimizden midliner'lar. Bunları buraya mı koysak? Bunlar burada tatlı durdu. Sonra bir de şu şeylerimiz var. Serveli kitler. Serveli kitlerin üçüncüsü nerede? Şu an onu sorguladım. Minik bir onu bir sorguladım. Nerede diye. Önde falan mı acaba? Aa, nerede? En sevdiğim rengi bir de. Neyse onu bulacağız. Bir şekilde bulacağız. Bulmak zorundayız. En sevdiğim renk çünkü. O rengi. Bakacağız, bulacağız. Şu an moral gitti.
Bunları da arasına koyalım. Sonra stabilolarımız. Stabilo da çok severim. Neden sığışmıyorlar? Şöyle yapalım. Böyle nasıl olacaklar? Böyle de iyi ya. Yapacak zaten başka hiçbir seçenek yok. Bunlar için başka bir yöntem bulabilirsem kesinlikle öyle dizeleyeceğim. Çünkü böyle hiç hoş gözükmedi gözüme. Şu kalem kutuyu şimdilik gel demiş. Orada zararlı yüzüklerim var orada şu anda ve Lavinia da orada. Bu beni aşırı tedirgin etti. Çünkü yüzükler ve Lavinia birazcık bana tehlikeli gibi geliyor. Of. Yoruldum, başım ağrıdı. Başım ağrıyor arkadaşlar. Artline'ları şu... Sakinim arkadaşlarım, sakinim. Tamam. Dizleyeceğim, dizeleyeceğim. Bu kap stabilolar için nasıl? En azından böyle bazılarını sepet gibi bunun içine koysak hoş ve estetik bir görüntü yaratabilir. Evet, mesela 3 stabiloyu buraya koyalım.
Diğer 3 stabiloyu da böyle buraya koyup bu minileri böyle buraya şöyle dizelim. Tamam. Bu kalemler de buraya. Şöyle yapalım hatta. Evet. Hemen sizin açınızdan bakıyorum. Mükemmel.
Evet arkadaşlar, sonunda oturabildim. Gördüğünüz gibi masamı bu şekilde ben düzenledim. Bence çok aşırı okey benim için böyle bir masa. Sadece şurada burada çok yayıntım yok. Burada sadece işte ıvırık zıvırık ev kağıtları vesaire var. Bunları da yarın sabah halletmeyi düşünüyorum. Ama masam